Merhaba arkadaşlar, bu bölümde kesici takım nedir bunun üzerine konuşuyor olacağız. Biz talaşlı imalat esnasında ne demiştik? Blok bir parçadan malzeme kopartarak nihai parçayı, nihai ürünü elde etmeye çalıştığımızı söylemiştik. Peki bu bloktan nasıl malzeme keseceğiz? Bunun için kesici takım adını verdiğimiz gereçleri kullanıyor olacağız. Kesici takım nedir dersek, tasarımı yapılan nihai parçanın, yani elde etmek istediğimiz ölçüleriyle, toleranslarıyla elde etmek istediğimiz nihai parçanın iş parçası üzerinden, yani bir e, blok parça üzerinden talaş kaldırılarak oluşturulmasını sağlayan ve iş parçasından çok daha sert, dayanıklı bir yapıya sahip olup iş parçası üzerinden talaşı, yani malzemeyi kopartan gereçlere biz kesici takım adını veriyoruz. Kesici takımlar nihai parçamızda kullandığımız malzeme olan işlenecek malzemenin özelliklerine göre farklı malzemelerden üretilmektedirler. Temel amacımız burada ne? İşlenecek ana malzemeden daha sert yapıdaki bir malzeme ile imalatın yapılmasıdır. Uygun bir kesici takım eğer seçilmezse arkadaşlar, istenilen kalitede imalatımızı gerçekleştiremeyebiliriz. O yüzden e, yapacağımız operasyona göre, işleyeceğimiz e, malzemeye göre uygun kesici takımları e, kullanmamız gerekiyor. Temel olarak bir kesici takımdan peki neler bekliyor olabiliriz? Böyle bir soruyla karşılaştığımızda tabii ki işlenen malzeme karşısında daha dayanıklı bir malzemeden imal edilmiş olması gerekiyor. Ee, yani en azından daha sert bir malzemeden imal edilmiş gerekiyor ki e, ana malzeme üzerinden talaş kaldırabilelim. İşleme esnasında ne olacaktır arkadaşlar? Sıcaklık artacaktır. Hem kesici takımın hem de işlenen parçanın sıcaklığı artar, parçalar ısınır. Bu işleme sıcaklıklarında bile, yani artan sıcaklıklarda bile işlenen malzeme karşısında bizim kullandığımız kesici takımın malzemesi sertlik seviyesini bu malzemeye karşı koruması gerekiyor. Yoksa ısındığında özelliklerini kaybediyorsa hiçbir anlamı olmaz. İşleme esnasında kesici takım talaş almak için ne yapacak? Blok parçaya girme çıkma hareketleri yapacak. İlk talaşla karşılaştığı an. İşte bu ilk girişlerde, yani kesime başladığı ilk andaki durumlardan bahsedecek olursak, kesici takım üzerinde ani bir yükleme olacaktır. E, kesici takımdan bizim beklentilerimiz nedir? E, en önemli beklentilerimizden biri de bu e, yüklemeleri, bu şok yüklemelerini karşılayabilecek seviyede rigidlik ve tokluk seviyesinde sahip olmasını istiyoruz arkadaşlar. Yine kesici takım üzerinde çalışma esnasında e, ne olacak? E, ısınmalar olacak dedik. Isınmadan sonra soğumalar olacak dedik. Yani bu şekilde e, Bu kesici takımlar termal şoklar yaşayacak arkadaşlar. Bu gibi sıcaklık geçişlerinde gerekli termal dayanıma da sahip olmasını bekliyoruz kesici takımlardan. Aynı zamanda iş parçası ile herhangi bir kaynaşma olmaması için, yani e, kesici takım üzerindeki partiküllerin iş parçası üzerine geçmemesi için iş parçasıyla reaksiyona girmeyecek bir malzemeden e, yapılmış olması gerekiyor. Bunların, e, bunlar arkadaşlar etkin bir talaşlı imalat ve nihai parçanın sağlıklı bir şekilde üretilebilmesi için önemli konular. Evet, kesici takım kısmından da bu şekilde bahsetmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.